Arkadaşlarım, Brawl Stars oyun videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Brawl Pass'te bayağı bir kutu biriktirdim. Bugün sizlerle beraber bunların hepsini açacağız. Şöyle görüyorsunuz, burada da 1870 kupayım şu anda. Oradan da iki tane büyük kutu açacağız. Ve Dynamike'ı kupa kasıp aldıktan sonra onun da videosunu çekeceğim. Burada da bir tane küçük ücretsiz kutumuz var. Ben oyun sesini biraz kısalım. Ben şey yapmadan önce bir tane aslında görev bitirmek istiyorum 500'lük. Hem ne geliyormuş? Büyük kutu, hem büyük kutu açmış oluruz. Ne var? Evet, 3 maç kazan Edgar'la. Bunu arkadaşlar beraber yapalım. Hemen oyunumuza girelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlarım, bana destek olabilmek için kanalıma abone olmayı ve bu videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalımda başka Brawl Stars videoları da var. Onların da gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu kutuyu da alalım şuradan. Orada bir tane Surge var. Şu ortaya alırsak GG maç. Surge geldi. Evet. Nita sen bir gel bakalım şuraya. Sen bir yat aşağı. Şunu alalım. Bunları da alalım. Tamam, şimdi bizden iyisi yoktur. Şurada bir yerde Surge vardı. Aynen. Ya sanki alabileceğim yani. Aynen, 11 yük olduk. Evet, Crow var. Nita var. Nita'yı bir alalım. Yok, alamıyoruz. Bir dakika, kaçmalıyız. Kaçmalıyız abi. Evet. Heh, tamam, sen gittin. Gel lan buraya. Bu kaçacak abi ya. Neyse, şuradaki kutuyu alalım. Evet, orada dur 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 dur. Hey, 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 hey. Gel adam, sen gel lan hadi. Evet, onu da aldık. Şimdi bir maç almış olduk. Geriye kaldı iki maç. Aa, bir de oradan gelecek. Aynen. 200 jeton gelecek. Evet, bunu alalım. Hemen başlayalım. Tak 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 tak. Tamam, bu gitti. Şu ortadakilerini alalım bakalım. Evet, Rosa geldi. Rosa'yı alır mıyız? Yok, alamayız. Kaç kaç. Hayır hayır, Primo, hayır. Hayır. Kaçtım. Şuradaki El Primo. Ay gelme. Oğlum çok canım çok ya.
Oo, kaç. Ulti atmasın. Tamam, atmadı. Atma lan. Atma. Tamam tamam, kaçtık. Bu aldık. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. O Rosa'dan uzak durmalıyım. Tamam, ultim var. Her türlü kaçarım abi. Geç. Oha, izin verdi lan geçmemi. Vermemiş. Tamam buradan. O onlar birbirine girdi abi. Sol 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 sol. Lan. Bir an ışınlandık. Son kaldı bir maç. Onu da yapalım hemen. Bu arada arkadaşlar bir tane kulüp kuracağım. Oraya da gelmek isteyen gelebilir. Birazdan kurarız kutuları açtıktan sonra. O direkt almayalım. Bu bayağı vuracak çünkü. VS'de alırım. Gelirse. Evet, atışın birine gitti. Bir daha gitti. Lan hayır hayır hayır. Abi ya yapma be. Hemen bir daha gir, bir daha gir. Bir an talihsizlik yaşandı arkadaşlar, kusura bakmayın. İnternet biraz kötü çekiyor. Yine de idare eder. Evet. Barley. Yat aşağı. Arkadaşlar yat aşağı dediğim kötü anlamayın. Yani öldün çık demek anlamına geliyor birazcık. Top olay yeri inceleme gelmiştir. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. O kaçtı, tam El Primo alacak onu. O orada da şey var, bu var. Lan. Oğlum sıkıştırdılar beni. Tamam, şurada biraz duralım. Canımız dolsun. Bu amca geldi. El Primo niye beni takip ediyor ya? Lan burada bu mu vardı? Abi. Arkadaşlar ben şu maçı hemen tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu görevimizi tamamladık. Şimdi evet, oradaki büyük kutuyu da açmış olacağız. Aynen. Hemen isterseniz kutu açılımımıza başlayabiliriz. İlk olarak buradaki küçük ücretsiz kutuyu açacağım. Bastım. Bir şey gelmeyecek. Aynen, bir şey gelmedi. Şuradan sırasıyla gidelim bakalım. Büyük kutu yapıştırdım. Bir şey gelmedi. Savaş kutusu. Evet, Tara geldi arkadaşlar. Oo, Tara geldi arkadaşlar. Gizemli karakter Tara geldi. Bu da benim gerçek ana hesabımda bile yok. Çok güzel oldu bu. Hemen bir tane daha büyük kutu yapıştırdım. Bundan bir şey gelmedi. 10 elmas.
Bir tane daha büyük kutu yapıştırıyorum. Bastım. Bir şey gelmedi. Küçük kutu. Bir şey gelmedi. Büyük kutu. Bastım. Bir şey gelmedi yine. Tamam, burada 50 altın yazıp şuradaki yere döneceğim. Evet, buradan bir büyük kutu yapıştırıyorum. Bir şey vermedi. Hadi bir karakter daha ver. Buradan 50 altın mıydı? 100 altın öyle bir şey aldık. Yani 50 altın almışız. Buradan büyük kutu yapıştırıyorum. Basıyorum. Bastım. Abi yok artık ya. Vermiyor. Hemen buradan sıradan gidelim arkadaşlar. Büyük kutu yapıştırıyorum. 59 yazdı. Bir şey gelmedi. Ve mega. Abi inşallah 6 yazar. Bastım. Hadi abi 5 yazdı ya. Abi yapma be. Bir karakter daha ver. Ücret küçük kutu vermedi yine. Abi taray verdiniz mi sadece? Taray mı vereceksin sadece yani? O kadar kutu açtık. Yine bir şey vermedi. Son kutular. Abi şaka mı yapıyorsun? Abi sen ciddi olamazsın ya. Ay Tara'ya verelim. Abi en az 20 tane kutu açtık. En az bak. Gitti Tara verdi. Neyse güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi yeni karakter Tara çıktı. Hemen profilimizde de bir Tara yapalım. Şuradan Tara'yı yapalım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok, çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.